İtalya. Sadece adını duymak bile bir çeşit sihir yaratıyor. Bu ülke, geçmişten gelen kralların, kraliçelerin ve sanatçıların hikayelerini anlatıyor. Yüzyıllar boyunca İtalya gezginleri büyüledi. Karlı Alplerden güneşli Sicilya kıyılarına, İtalya'nın manzaraları tarihi kadar çeşitli. Her bölgenin kendine özgü bir cazibesi var. Kolezyum'un gölgesinde durduğunuzu hayal edin. Kendinizi Venedik kanallarında bir gondolaya binmiş halde düşünün. İtalya tüm duyularınızı büyüleyecek. Yeni pişirilmiş pizzanın kokusu havayı sarıyor ve insanların neşeli kahkahaları güzel meydanlarda yankılanıyor. İtalya sadece bir yer değil, zamanda bir yolculuk gibi. Hayatın bir kutlaması. Düşünsenize, sabahın erken saatlerinde antik kalıntıları geziyorsunuz. Öğle yemeğinde nefis bir makarna yiyorsunuz. Gün batımında harika bir şarap eşliğinde opera izliyorsunuz. İtalya'da her gün yeni bir macera. Sanatı inanılmaz. Leonardo da Vinci'den Michelangelo'ya, İtalya Batı sanatını şekillendirdi. Müzeler ve galeriler paha biçilmez hazinelerle dolu. Cinque Terre'de nefes kesen manzaralar eşliğinde yürüyüş yaptığınızı hayal edin. Amalfi sahilinde tekneyle gezdiğinizi düşünün. İtalya'da herkes için bir şeyler var. İtalya yolculuğumuz Roma'da başlıyor. Roma, ebedi şehir, Roma İmparatorluğu'nun ihtişamının bir simgesidir. Yüzyıllar boyunca Roma, Batı medeniyetinin merkeziydi. Etkisi çok geniş bir alana yayılmıştı. Bu imparatorluğun merkezinde Roma şehri bulunuyordu. Bu şehir, farklı kültürlerin buluşma noktasıydı. İmparatorluğun dört bir yanından insanlar Roma'ya gelirdi. Şanslarını denemek için gelirlerdi. İmparatorluğun gücüne şahit olmak için gelirlerdi. Roma Forumu, görkemli geçmişin bir simgesidir. Antik Roma'nın kalbindeki hareketliliğin merkeziydi. Senatörler kanunlar hakkında tartışır, tüccarlar mallarını satar ve vatandaşlar son haberleri paylaşmak için toplanırdı. Bugün, forumun kalıntıları bize Antik Roma halkının günlük yaşamına bir göz atma fırsatı sunuyor. Roma Forumu, geçmişin canlandığı bir yerdir. Roma gezimiz, Kolezyum'u ziyaret etmeden eksik kalır. Bu ikonik amfiteyatro, Roma mühendisliğinin gelişmişliğinin bir simgesidir ve imparatorluğun kanlı geçmişinin bir hatırlatıcısıdır. 80 yılında inşa edilen Kolezyum, 80 bin seyirci kapasitesine sahipti. Gladyatör dövüşlerini ve hayvan avlarını izlemek için buraya gelirlerdi. Duvarlarının arasında durduğunuzda kalabalığın gürültüsünü neredeyse duyabilirsiniz. Kolezyum sadece bir tarihi eser değil, insan zekasının bir simgesidir. Bugün Kolezyum bir umut sembolü olarak duruyor.
Kolezyum ve Roma Forumu'nun yanı sıra, Roma İmparatorluğu'nun ihtişamını anlatan birçok önemli yapıya ev sahipliği yapıyor. Nefes kesen kubbesiyle Pantheon, Roma mimari dehasının bir kanıtıdır. İçeri girdiğinizde kubbenin olağanüstü büyüklüğü karşısında hayran kalacaksınız. Oculus, içeri doğal ışık girmesini sağlayarak büyüleyici bir atmosfer yaratıyor. Pantheon, mühendislik ve tasarımın bir başyapıtıdır. Bu yapı, Romalıların sadece fatihler değil, aynı zamanda büyük inşaatçılar ve yenilikçiler olduğunu da hatırlatıyor. Roma İmparatorluğu çöktüğünde İtalya'da yeni bir dönem başladı. Bu, yeniden doğuş anlamına gelen Rönesans'tı. İtalyanlar klasik geçmişlerine yeniden bakmaya başladılar. Klasik kültüre olan bu yeni sevgi, yüzyıllar süren bir yaratıcılık patlamasını tetikledi. Rönesans, büyük bir umut ve iyimserlik dönemiydi. Bu kültürel devrimin ön saflarında Orta Çağ geleneklerini yıkan ve yeni fikirleri benimseyen ressamlar, heykeltıraşlar ve mimarlar vardı. Floransa, güçlü Medici ailesinin himayesi altında bu sanatsal devrimin merkezi haline geldi. Leonardo da Vinci, gizemli Mona Lisa'yı ve ikonik Son Akşam Yemeği'ni resmetti. Michelangelo, Sistina Şapeli'nin nefes kesici fresklerini çizdi ve anıtsal Davut heykelini yaptı. Rafael, Vatikan Sarayı'nı başyapıtlarıyla süsledi. Bu sanatçılar, insanın potansiyelini ve başarılarını kutladılar. Bu Rönesans ustaları İtalya ve tüm dünyada derin bir iz bıraktı. Resim, heykel ve mimarideki yenilikçi çalışmaları bugüne kadar bize ilham vermeye ve hayran bırakmaya devam ediyor. Rönesans sadece sanatla ilgili değildi. Bu olağanüstü bir entelektüel merak dönemiydi. Akademisyenler antik Yunan ve Roma metinlerini yeniden keşfettiler. Nikolaus Kopernikus güneş merkezli teorisini geliştirdi. Galileo Galilei astronomide büyük ilerlemeler kaydetti. Rönesans, bilimsel devrimin temellerini attı. Rönesans'ın etkisi sadece sanat ve bilimle sınırlı kalmadı, hayatın birçok alanına yayıldı. Floransa, Roma ve Venedik gibi şehirler ticaret, ekonomi ve kültür merkezleri haline geldi. Klasik öğrenmenin yeniden keşfi, eğitime yeni bir ilgi uyandırdı. Üniversiteler kuruldu ve Avrupa'nın dört bir yanından öğrenciler İtalya'ya öğrenim görmeye geldiler. Hümanizm de Rönesans döneminde ortaya çıktı. Hümanistler, dünyayı anlamanın yolunun mantık ve gözlemden geçtiğine inanıyorlardı. Bu hümanist ruh, Rönesans sanatına, edebiyatına ve mimarisine yansıdı. Rönesans bize insan potansiyelinin sınırsız olduğunu hatırlatıyor.
İtalya'yı gezerken Orta Çağ'dan kalma geçmişin yankılarıyla karşılaşıyoruz. Zamanda donmuş gibi görünen Toskana şehri Siena'ya adım atalım. Dar Arnavut kaldırımlı sokaklar, Orta Çağ binalarının labirentine çıkar. Yeni pişmiş ekmek kokusu ve kilise çanlarının sesi havayı doldurur. Siena'nın kalbinde deniz kabuğu şeklindeki görkemli meydan Piazza del Campo bulunur. Yılda iki kez Piazza del Campo, Palio di Siena sırasında heyecan verici ve hareketli bir sahneye dönüşür. Siena, İtalya'nın Orta Çağ izlerini taşıyan birçok kasaba ve köyünden biri. Floransa'nın görkemli Duomo'sundan Venedik'teki Rialto Köprüsü'ne kadar İtalya'nın Orta Çağ mirası her yerde görülebilir. Toskana'daki bir tepe kasabası olan San Gimignano'da Orta Çağ kuleleri ufuk çizgisinde yükseliyor. Bir zamanlar zenginliğin ve gücün simgesi olan bu kuleler şimdi sessiz bekçiler olarak duruyor. Bu Orta Çağ şehirlerinde yürürken geçmişle bağlantı kurduğunuzu hissediyorsunuz. Mirasları İtalyan halkının ruhunda yaşamaya devam ediyor. Yüzyıllar boyunca İtalya bağımsız şehir devletlerinden oluşan bir topluluktu. 19. yüzyılın ortalarında güçlü bir birleşme hareketi tüm yarımadaya yayıldı. Bu harekete Giuseppe Garibaldi gibi isimler önderlik etti. Kuzeyden güneye İtalyan halkı birleşme için bir araya geldi. 1861'de İtalya Krallığı ilan edildi. Bu önemli olay İtalya tarihinde yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyordu. İtalya'nın birleşmesi siyasi ve coğrafi olarak ülkeyi bir araya getirdi. Ancak ulusal bir kimlik oluşturmak zorlu bir süreç oldu. İtalya'nın her bölgesi kendine özgü karakteristiklere ve benzersiz özelliklere sahip. Bu bölgesel çeşitlilik İtalya'nın gücünü oluşturuyor. Biraz seyahat ettiğinizde kendinizi farklı dünyalardaymış gibi hissedeceksiniz. İtalya'nın birleşmesi bu bölgesel kimlikleri ortadan kaldırmadı. Aksine onlara bir arada yaşama ve birlikte gelişme fırsatı sundu. İtalya'nın sanatsal ve mimari zenginlikleri sadece güzel objeler değil, onlar milletin ruhunun gerçek bir ifadesidir. Yolculuğunuza Vatikan'ın dünyanın en ikonik sanat eserlerinden bazılarını barındırdığı Roma'dan başlayın. Sistina Şapeli'ne girin ve Michelangelo'nun nefes kesen fresklerine hayran kalın. Vatikan'ın duvarlarının dışına çıkın ve her çağa ait mimari harikalarla süslü şehri keşfedin. Kolezyum, imparatorluğun ihtişamının büyük bir hatırlatıcısı olarak duruyor. Pantheon, bugün bile hayranlık ve merak uyandırmaya devam ediyor.
İtalya'ya yapılan bir gezi, damak tadınızı şenlendirecek bir lezzet senfonisi olan muhteşem yemekleri denemeden tamamlanmış sayılmaz. İtalyan mutfağı, taze, mevsimlik malzemelerin ve nesilden nesile aktarılan geleneklerin bir kutlamasıdır. İtalya'nın her bölgesinin zengin doğal kaynaklarını ve kültürel mirasını yansıtan kendine özgü yemekleri vardır. Napoli'deyken, şehrin sokak yemekleri kültürünün gerçek bir kanıtı olan otantik Napoli pizzasının tadını çıkarın. Emilia-Romagna'da büyük bir tutku ve gelenekle yapılan el yapımı makarnaların lezzetini deneyimleyin. İtalya'ya bir ziyaret ünlü dondurması olan tatmadan eksik kalır. Klasik fıstık aromasından eşsiz ricotta ve incir aromasına kadar her damak tadına uygun bir gelato çeşidi mevcut. Ve elbette hiçbir İtalyan yemeği, duyularınızı uyandıracak bir fincan espresso olmadan tamamlanmış sayılmaz. İtalya, kutlamayı bilen bir ülkedir. Takvimi, ülkenin canlı kültür zenginliğini ve insanların bulaşıcı yaşam sevincini sergileyen festivaller ve etkinliklerle doludur. Titizlikle hazırlanmış tarihi canlandırmalardan coşkulu yiyecek ve şarap kutlamalarına kadar, kadeh kaldırmak ve eğlenceye katılmak için her zaman bir sebep vardır. Venedik'te şehri bir maske, kostüm ve neşe girdabına dönüştüren Paskalya öncesi kutlaması olan büyülü Carnevale gösterisine şahit olun. Kendinizi geçmişe götürüldüğünüzü hayal edin, süslü kıyafetler giymiş insanlarla çevrili, kimlikleri zarif maskelerin arkasına gizlenmiş, sokaklarda ve dolambaçlı kanallarda geçit töreni yaparken kahkahaları serin kış havasında yankılanıyor. İtalya'nın Orta Çağ geçmişini deneyimlemek için yüzyıllardır şehrin Piazza del Campo'sunda yılda iki kez düzenlenen çıplak at yarışı Palio için Siena'yı ziyaret edin. Şehrin farklı kontratları yani mahalleleri arasındaki coşkuya ve rekabete şahit olun veya bölgeler seçtikleri jokeyler tehlikeli parkurda eğersiz yarışırken toynakların takırtısı kalabalık meydanda yankılanıyor, hava beklenti ve heyecanla dolu. İtalya'nın kültürel etkisi sınırlarının çok ötesine uzanıyor. Yüzyıllar boyunca moda, müzik, edebiyat ve sanat dünyasını şekillendiriyor. Milano'nun moda podyumlarından Verona'nın opera binalarına kadar, İtalya zamansız zarafeti ve sanatsal mirasıyla büyülemeye ve ilham vermeye devam ediyor ve dünya sahnesinde unutulmaz bir iz bırakıyor. İtalya'nın moda başkenti Milano, Gucci, Prada ve Versace gibi dünyanın en ikonik moda evlerine ev sahipliği yapan, tasarım ve lüksün küresel bir merkezi.
Yılda iki kez moda haftası boyunca şehir canlanıyor, dünyanın dört bir yanından tasarımcılar en yeni kreasyonlarını sergiliyor ve gelecek sezonların moda endüstrisini etkileyecek trendleri belirliyor. İtalya'nın müzik mirası da Floransa ve Venedik tiyatrolarında doğan yükselen opera melodilerinden geleneksel halk müziğinin coşkulu ritimlerine kadar aynı derecede zengin ve etkili. Romeo ve Juliet'in şehri Verona'yı ziyaret edin ve Antik Roma arenasında yıldızların altında operanın büyüsüne tanık olun. Akustiği yüzyıllar önce olduğu kadar etkileyici ve geleneksel İtalyan halk müziğini dinleme fırsatını kaçırmayın. Canlı melodileri ve dokunaklı sözleri ülkenin zengin kültürel mirasının bir kanıtı. İtalya'nın güzelliği sadece şehirleriyle sınırlı değil, aynı zamanda çeşitlilik gösteren muhteşem manzaraları da içeriyor. Uçsuz bucaksız Alplerin zirvelerinden güneşin öptüğü Akdeniz kıyılarına, karlı dağlar, yemyeşil tepelere ve turkuaz sulara yol veriyor. Sivri zirveleri ve zümrüt ormanlarıyla İtalyan Alplerini keşfedin. Karlı yamaçlarda kayak yapmanın heyecanını yaşayın. Çiçeklerle dolu Alp çayırlarında yürüyüşe çıkın. Muhteşem kayalıkları ve pastel renkli köyleriyle Amalfi sahiline inin. Parıldayan turkuaz suları sizi yüzmeye davet ediyor. Güneşin sıcaklığını teninizde hissederek bu ikonik sahil boyunca gezintiye çıkın. Positano ve Ravello gibi güzel kasabaları ziyaret edin. Her biri Akdeniz cazibesinin birer başyapıtı. İtalya'nın güzelliği sadece anakarayla sınırlı değil. Her biri kendine özgü karaktere ve cazibeye sahip birçok adayı da kapsıyor. Sicilya'nın engebeli volkanik arazilerinden, Sardinya'nın el değmemiş kumsallarına ve zümrüt sularına kadar bu adalar anakaradan uzakta cennet gibi bir deneyim sunuyor. Akdeniz'in en büyük adası olan Sicilya'nın güneyine doğru yolculuk edin. Burada antik tarih, canlı kültür ve büyüleyici doğal güzellikler bir araya geliyor. Avrupa'nın en büyük aktif yanardağı olan Etna Dağı'nın yamaçlarını keşfedin. Parlayan zirvesi, altında gizlenen muazzam gücün bir hatırlatıcısıdır. Antik Yunan tapınaklarını ve tiyatrolarını görün, yıpranmış taşları görkemli geçmişin hikayelerini anlatıyor. Ve kendinizi Palermo'nun hareketli pazarlarında kaybedin. Taze ürünlerin, deniz ürünlerinin ve baharatların aroması havayı dolduruyor. Batıya el değmemiş plajları, kristal berraklığındaki suları ve engebeli dağlık iç kesimleriyle ünlü bir ada olan Sardinya'ya gidin. Costa Smeralda'nın beyaz kumlarında dinlenin, turkuaz suları sıcak Akdeniz güneşinin altında parıldıyor, zengin ve ünlülerin oyun alanı. Kireçtaşı zirveleri ve kanyonları, flora ve fauna açısından zengin olan Supramonte dağlarını keşfedin. Yürüyüşçüler ve doğa severler için bir cennet.
Toskana'nın tepelerinin arasında İtalya'nın başka bir doğal güzelliği gizli, sakin gölleri. Bağlar ve şirin köylerle çevrili bu sakin göller, doğayla huzurlu bir şekilde bağlantı kurma fırsatı sunuyor. Zarif villaları, yemyeşil bahçeleri ve Bellagio gibi büyüleyici kasabalarıyla Como Gölü'nü ziyaret edin. Dağların ve villaların muhteşem manzarası eşliğinde, gölün sakin sularında tekneyle gezdiğinizi hayal edin. İtalya'nın en büyük gölü olan Garda Gölü, açık hava aktivitelerini sevenler için bir cennet. Su sporlarının tadını çıkarın veya göl kenarında dinlenin, güneşin altında keyif yapın. Karlı Alplerin zirvesinden güneş öpücüğü Sicilya sahillerine kadar İtalya'nın güzelliği tarihi kadar çeşitlidir. Bu ülke yüzyıllardır gezginleri büyülemiş, zamansız cazibesiyle onları kendine çekmiş ve unutulmaz deneyimler sunmuştur. İtalya'nın mirası taşlara ve renklere, yemeklerine ve müziğine işlenmiştir. Dünyaya ilham veren bir miras, insan yaratıcılığının, tutkusunun ve güzelliğinin bir kanıtı. Antik kalıntılar arasında veya Rönesans başyapıtları arasında geçmişle bir bağ hissedersiniz, yüzyıllardır süregelen bir zincirin parçası olursunuz. İtalya bize bugünün geçmişin üzerine inşa edildiğini, onların hayallerinin bugünü şekillendirdiğini gösterir. İster tarih, sanat, yemek, ister doğanın güzelliği ilginizi çeksin, İtalya sizinle kalır. Duyularınızı harekete geçirir, ruhunuzu heyecanlandırır ve kalbinizde iz bırakır. İtalya'nın büyüsünü keşfedin.